Geldim arkadaşlar. Evet. İzmir sıcak sıcak dediniz, size limonata getirdim bugün. Limonatalar deneyeceğiz. Bakalım hangi limonata daha iyi. Tadım yapmadan önce beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle Haras limonatamı açıyorum. Evet, Sarıyer limonatam. Bakalım limonatalar bizi serinletebilecek mi? Çok sıcak gerçekten hava. Evet, Uludağ limonatam. Kapağını kapatalım, dökülmesin. <laughs> Hanım sonra kızar. Evet. Bu da Uludağ limonata. Bu arada limonatalarımın hepsi arkadaşlar şekersiz limonata. Öncelikle Haras limonatayı deniyorum. İkinci olarak Sarıyer limonatayı deniyorum. Son olarak da Uludağ limonatayı deniyorum. Evet arkadaşlar, bütün limonataları denedim. Şöyle başlayayım. Haras limonatanın şeker oranı daha düşük. Çok güzel, çok beğendim. İlk sıraya koyarım direkt. Sarıyer limonatanın şeker oranı gerçekten çok yüksek. Beni baydı açıkçası. Yani o yüzden üç numaraya koyuyorum. Uludağ limonata normal şekersiz ve şekerli olan limonata ile arasında çok büyük bir fark yok. Orta kararda bir limonata olmuş. Şeker oranı da orta kararda. Uludağ limonatayı da iki numaraya koyuyorum arkadaşlar. Sıralamam şu şekilde: bir numara Haras limonata, iki numara Uludağ, üç numarada Sarıyer limonata olarak yerleştiriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım. Geldim arkadaşlar. Evet. İzmir sıcak sıcak dediniz, size limonata getirdim bugün. Limonatalar deneyeceğiz. Bakalım hangi limonata daha iyi. Tadım yapmadan önce beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle Haras limonatamı açıyorum. Evet, Sarıyer limonatam. Bakalım limonatalar bizi serinletebilecek mi? Çok sıcak gerçekten hava. Evet, Uludağ limonatam. Kapağını kapatalım, dökülmesin. <laughs> Hanım sonra kızar. Evet. Bu da Uludağ limonata. Bu arada limonatalarımın hepsi arkadaşlar şekersiz limonata. Öncelikle Haras limonatayı deniyorum. İkinci olarak Sarıyer limonatayı deniyorum. Son olarak da Uludağ limonatayı deniyorum. Evet arkadaşlar, bütün limonataları denedim. Şöyle başlayayım. Haras limonatanın şeker oranı daha düşük. Çok güzel, çok beğendim. İlk sıraya koyarım direkt. Sarıyer limonatanın şeker oranı gerçekten çok yüksek. Beni baydı açıkçası. Yani o yüzden üç numaraya koyuyorum. Uludağ limonata normal şekersiz ve şekerli olan limonata ile arasında çok büyük bir fark yok. Orta kararda bir limonata olmuş. Şeker oranı da orta kararda. Uludağ limonatayı da iki numaraya koyuyorum arkadaşlar. Sıralamam şu şekilde: bir numara Haras limonata, iki numara Uludağ, üç numarada Sarıyer limonata olarak yerleştiriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım.